Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Geçenlerde Unite'nin voltaj kaleminden bahsetmiştik. Yine bir UNI-T ürünü satın aldım. Multimetreye ihtiyacım vardı. Unite'nin UT89X modelini tercih ettim arkadaşlar. İnternetten bunu uygun fiyatlara da satın alabilirsiniz. Farklı sitelerde farklı fiyatları bulabileceğiniz bir ürün. Paket içeriğini sizlere kısaca göstermek istiyorum. Bununla ilgili detaylı videolar YouTube'da var. Farklı kanallarda arkadaşlarımız bunun kullanımından detaylıca bahsetmişler. Oralardan yararlanabilirsiniz. İçerisinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Multimetremizi yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Yanında probları, ısı ölçmek için termokupulu ve kullanımı için de pillerini göndermişler. Hemen bunları kenara bırakıyoruz. Ardından pillerini makinemize yerleştirerek nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Hemen pilleri keselim şöyle dış izolasyon. Makinemizin pillerini yerleştirdik arkadaşlar. Arkasında bir tane yıldız da var. Orayı sökerek yerleştiriyorsunuz. 4 adet 3A pille çalışıyor bu makine. Yanında probları da var arkadaşlar. Problar bence kaliteli, fiyatına oranla gayet kaliteli problar koymuşlar. Arkadaşlar makineden kısaca bahsetmek gerekirse bunun üzerinde fener ışığı var. Üzerinde transistör sağlamlık kontrolü yapabileceğimiz bölüm var. 4 adet prob girişi var arkadaşlar. Bunlar farklı ölçümler için tasarlanmış. Ekran ışığı var. Bunun dışında özelliklerini saymak gerekirse bu multimetre ile arkadaşlar kondansatör ölçebiliyorsunuz. Onun dışında 60 megaohm'a kadar direnç ölçebiliyorsunuz. Diyot sağlamlık testi var. Söylediğimiz gibi transistör sağlamlık testi var. Frekans ölçümü yapıyor. Şu prob sayesinde ısı ölçümü Fahrenheit ve Celsius olarak ölçüm yapabiliyor. Bunun dışında akım ölçebiliyor. DC akım, AC akım ölçebiliyor. Voltaj ölçebiliyor. DC voltaj, AC voltaj. Arkadaşlar bununla LED sağlamlığı kontrol edebiliyorsunuz dediğim gibi. Hemen çalıştıralım. Makinemizin ekranı gayet büyük arkadaşlar. Ardından ışıklandırma da yapmışlar. Bununla örneğin bir panoda çalışırken feneri yakarak çalıştığımız ortamı aydınlatabilirsiniz. Feneri kapatıyoruz arkadaşlar. Ekran ışığı da koymuşlar buna. Işık sensörü olduğu için karanlık ortamlarda arka planı aydınlatarak kullanımı kolaylaştırıyor. Bunun dışında söylemek istediğim kullanımı basit, güzel, çok fonksiyonlu bir multimetre. Dediğim gibi farklı kanallarda detaylı anlatımlar yapan arkadaşlarımız var. Oralardan yararlanabilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden bunun özelliği üzerinde kondansatör ölçme fonksiyonunun olması. Kapasitör ölçmesinin yanında keşke bobinleri de ölçebileceğimiz bir özellik koysalardı harika olurdu. Ancak fiyatına oranla gayet kullanışlı bir ürün arkadaşlar.
Kablosu ortalama 1 metreye yakın uzunlukta iki tane probu var. Problar sağlam, kullanışlı, kolay bozulacak ürünler değil. Probların ucuna şu şekilde kapaklar koymuşlar. Bunlara ihtiyacım olmayacak muhtemelen. Ardında yine bir ayak var. Masada çalışırken ve çevirdiğimiz zaman düşmeyecek şekilde sağlam bir ayak yapmışlar. Yine bir kayış takma halkası bırakmışlar. Şu kısımda probları yerleştirmek için yuvalar da var. Taşırken bunlar kolaylık sağlayacak şeyler. Farklı detaylara girmişler bu multimetrede. Şu kısımda da arkadaşlar LED ikaz ışığı var. Bu canlı kablolara örneğin faz hattını test ederken ne kadar yaklaştırırsak o da rengini değiştirerek fazın veya nötr hattının tespitini yapmakta işe yarıyor. Bu UT89X modeli arkadaşlar. Farklı modelleri de var bunun. Bir alt modeli, bir üst modeli var. Ben bu ürünü tercih ettim. Bence gayet başarılı tasarlamışlar. Benim çok işime yarayacak bir ürün. Dediğim gibi farklı kanallarda detaylı anlatımlar yapan arkadaşlarımız var. Oralardan yararlanabilirsiniz. Sadece söylemek istediğim fiyatına oranla alınabilecek UNİT ürünü. Unite'ın bende pens ampermetresi, voltaj dedektörleri de vardı. Farklı ürünlerini de almak planım da var arkadaşlar. Takım çantamda Unite'nin farklı ürünlerini de sergilemek istiyorum. Umarım ilerleyen günlerde aldığım ürünlerin yine UNİT ürünlerini sizlerle paylaşmak isterim. Yine başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.